Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir yılın ardından yazlıkta yine buluştuk. Şimdi şeytan oltası yapıyoruz, değil mi?
Şeytan oltası.
Evet, bağlamalarını falan da göster. Birileri lazım olursa.
Arkadaşlar, şeytan oltası tek bir kancadan oluşuyor.
Hı, bir de misina.
Evet. Bu kıyıdan teknelerin üzerine çıkıp tutabiliyorsunuz.
Evet.
Belki teknelerin üzerine çıkıp tutma videosu da çekeriz.
Evet.
Şimdi bunu yapacağım. Bir kanca, bir el oltası. Şöyle. Canın el oltası.
Hı.
Bir tane de makas gerekiyor.
Evet.
Şimdi bağlıyorum bunu. Bir yıldır şey yapmayınca nasıl bağlandığını da bağlanıldığı da unutuyor. Hatırladım şimdi. Şöyle alıyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir yuvarlak yapıyorsunuz. Böyle şey yapıp bunu alıp böyle dolayın. 2, 3, 4, 5, 6.
7 tane mi?
6 tane.
Hı.
Şimdi o yaptığımız yuvarlaktan geçirip çekeceğiz.
Hı, ondan geçirip çekeceğiz.
Evet. Geçiremiyorum. Ve şimdi olacak. Bir dakika.
Arkadaşlar güzelce yapalım, gelelim. Arkadaşlar şimdi yaptık.
Arkadaşlar yaptım. Şöyle bağladım.
Evet. Ucu da şöyle bekle netlesin. Netliyor mu? Kameraya şu taraf kamera. Bir şey olmaz, gördünüz siz, anladınız. Öyle şey oluyor.
Böyle bağladım.
Hı.
Şimdi bu el oltası böyle.
Hı, el oltası.
Kurşun yok. Bunu sarıyorsunuz.
Kurşunsuz şeytan takımı.
Sonra şuraya saplıyorsunuz.
Şöyle şuraya şuraya geçiriyoruz.
Şöyle. Ortadaki şeye saplamayın. Oraya da saplayabilirsiniz ama yana saplayın.
Hı.
Orası daha güzel şey oluyor.
Evet.
Ve hazır olta.
Arkadaşlar böyleydi. Şimdi mesela bugün şey videosu gelebilir. Yengeç tutma. Sonra balık tutabiliriz. Balık tutma. Şey ne balığıydı? Öyle şeyler yapabiliriz. Balık tutma videosu falan.
Tamam.
Şimdi görüşürüz.
Şimdi görüşürüz.
Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.